Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video. Ee, sekiz valf Lada Samara'lara, Lada Vega'lara sibop ayarı yapıyoruz. Ee, Sibop ayarı yapacağız, onu paylaşacağım sizinle. Şimdi arkadaşlar, e, ben geç oraya çıkarmıştım, yarım kaldı ama önce bunu bir takayım. üç yüz elli beş, sonra yeniden bir tane göstereceğim. Şimdi şunu ben çıkarmıştım, takayım da sonra yeniden bir tanesini de göstereceğim size. Şimdi sıfır virgül yirmi beş sentille yapıyorum ben bunları. Kurtarıyor. Emme egzozu kurtar, yirmi beş ayarlıyorum arkadaşlar. Süleyman, çevir bir daha, şimdi yeniden başlayalım. Çevir, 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 çevir. Çevir. Evet, kalsın öyle şimdi. Emmenin bu bastı. Şimdi arkadaşlar, bu sıkı, bu gevşek. Şu sıkı olanı gevşeteceğiz. sıfır virgül yirmi beş sentil. Şöyle bir tane e, mile ihtiyacımız var sıvı yapmak için. Bunu bizim e, eski tornavida yaptım ben. Bir tane düz tornavida. Bunun burasında bir kertiği var. Şimdi şu kertiği tutuyoruz böyle. Kadehi bastırıyoruz. Ve bunu bu şekilde ayarladım. Şimdi şimi çıkaracağım. Şimdileri çıkarmak biraz uğraştırıyor. Evet, şimi aldım. Şimdi arkadaşlar şimimizi silelim. Numaralıdır bizim şimlerimiz. Üstünden çıkan üç yüz yetmiş yedi. Bunu biz bir on düşürelim. üç yüz altmış yedi, üç yüz altmış beş. Bakalım. üç yüz altmış beş bakalım Süleyman. altmış iki var burada. üç yüz altmış iki. üç yüz altmış iki kullanacağım arkadaşlar. Yani bakacağız şimdi ne olacak.
altmış beş tane.
Tamam, bir şunu deneyelim Süleyman. Oturturken güzelce dikkat edin. Gevşettim. Bir kadehi oynatıyorum, sağa sola dönüyor. Sentilimiz şurada.
Evet, ne oldu arkadaşlar? yetmiş yedi çıkarmıştık. altmış iki kullandık. Olmadı. Gevşemedi. Demek ki daha gevşeteceğiz. Süleyman ne vereceksin şimdi? Bir tane üç yüz altmış, altmış iki, üç yüz elli beş ver bakalım.
Beş.
Yine çıkardık. üç yüz altmış iki. Evet. Şimdi üç yüz elli beş deneyelim. Var mı üç yüz elli beşimiz?
Bir usta.
Şöyle üç yüz elli beş takıyoruz arkadaşlar. Hafif kadehi oynatıyoruz.
Evet,
Daha da ne sıkmış. Hala sıkı arkadaşlar. Süleyman
Buyur usta. kırk beş vereyim mi?
kırk beş ver bakalım. Şimdi üç yüz, üç yüz elli beş çıkardık. üç yüz kırk beş takıyoruz. Yazılar kadehe gelecek şekilde takacağız arkadaşlar. Evet, daha hala sıkıyor.
üç yüz beş vereyim.
Ne sıkmış. İnşallah bu subap yanık değildir arkadaşlar. üç yüz yetmiş yedi idi galiba söktüğümüz ilk. üç yüz kırk beşe kadar indik. Bir üç yüz otuz beş daha deneyelim bakalım Süleyman.
Buyur usta.
Arkadaşlar sibop sıkma sebepleri L P G'de kullandığımız için e, L P G'de kullandığımız için sibopların yuvaları düşüyor, düştüğü için de siboplar sıkıyor. Evet, bu sefer kurtaracak gibi. Evet arkadaşlar, bu sefer kurtardı. Evet, bakın gördünüz. Ne çıkardık? üç yüz yetmiş yediden üç yüz otuz beşe düştü arkadaşlar. Ne kadar sıkmış sibop. Şimdi bu şekilde sibop ayarları. Ben diğerlerini de yapayım. Görüşelim. Evet arkadaşlar, sibop ayarını yaptım. Son kontrolünü yapalım. Birinci silindir emmesini bastırdım. Dördüncü silindirin emme egzozunu yapıyorum. yirmi beş sentili arkadaşlar. Rahat girecek şekilde. Hemen çevir. Üçüncü emmesini bastırdım. İkiyi kontrol ettim. Bunları yaptık arkadaşlar sıvı ayarını. Kontrolünü yapıyoruz şimdi. Böyle giriyor. Şimdi devam ediyoruz Süleyman. Dördüncü emmesini bastırıyorum. Bunları biri kontrol ediyorum. Şimdi iki emmesini bastırıp üçünü ayarlayalım. Tamam. Evet. Siboplarımız tamam arkadaşlar. Şimdi bu işlemi yapmanız için bir tane sentire ihtiyacımız var. Ee, kadehi durdurmak için bir tane mil, tornavida, en önemlisi şimler. Şimlere ihtiyacınız var arkadaşlar. Lada'nın kendi şimleri var. Lada'nın kendi şimlerinden ayarlamanız gerekiyor. Başka hiçbir şim uymuyor. Ee, hepsi numaralı. Bazı numaralar silinebiliyor. Kumpas yardımıyla ölçüyü çıkarabilirsiniz. Ee, gevşek olması daha iyi L P G'de. Ne kadar gevşek o kadar rahat. Tabii çok da gevşek olup şakır şakır şakırdamasın. Ee, yirmi beş otuz sentiyle ayarladıktan sonra gayet düzgün oluyor. Şimdi toplayacağım, çalıştıracağız bakalım. Evet arkadaşlar, çalıştırdık aracı. Ee, sekiz valf Vega. Samara'da da sekiz valf Vega aynı. Gayet güzel. İlk başta biraz sersem sersem çalıştı ama e, sibabı oturtunca normale döndü. Daha da normale dönecek. İnceden gene var. E, Sibab videomuz da böyleydi. Bu video böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.